Şehir hayatını bıraktı, köye döndü.
altmış beş yetmiş senedir koşturuyoruz. Müzik, o memleket, o memleket. Sakinlik bana çok iyi geldi.
Yumurtasını kümesten, meyvesini ağaçtan alıyor.
Kahvaltıda Ödemiş'in meşhur güzel zeytinyağı var.
Doğal yaşamın tadını çıkarıyor.
Ezan sesinden uyanıyorsun. O da ayrı bir güzel duygu. Manevi olarak yani.
Türk halk müziğinin duayen ismi Bedia Akartürk İstanbul'u neden bıraktı? seksen iki yaşındaki sanatçı köy hayatına nasıl adapte oldu?
Şimdi şehri biliyorsunuz. Sabah gürültüyle başlar. Merdivenden inenler, asansöre kapıyı vuranlar, sokak kapısını vuranlar. Ben alt kaydı, kattaydım. Evet, kapının sesini hep duyuyordum. <laughs> O gürültü yok bir kere. Onun bir huzuru var. Trafik yok. O ayrı dava. Sokak içinde olsan arabalar geçiyor yani. Geçiyor. Korna sesi. Hiç yüksek bina yok. Hep standart evler. Baktığın zaman çiçekleri, ağaçları ve kiremitleri görüyorsun. <laughs> Ben çok memnunum, seviyorum. Köy hayatı güzel. Orası köy değil zaten. Ödemiş'e çok yakın. Benim çocukluğum oralarda geçti. Tekrar çocukluğumu yaşıyorum seneler sonra, da güzel değil mi? Evet. Bir kere beynen dinlendim. Çok rahat uyuyorsun. Gürültü yok, ses yok. Ondan sonra müstakil ev, giren çıkan yok. <laughs> O güzel. <laughs> Huzur veriyor insana. Asansör gürültüsü yok. Araba korna sesi <laughs> yok. Benim kızım kızıyor ama ben seviyorum. O diyor ki kimse yok diyor. Ama ben e, senelerce koşmuşuz, altmış beş yetmiş senedir koşturuyoruz. Müzik, o memleket, o memleket. Sakinlik bana çok iyi geldi.
Doğanın içinde doğal yaşamın tadını çıkaran Akartürk, organik beslenmeyi de ihmal etmiyor.
Her zaman zaten yazları gidiyordum. Eşim öldükten sonra oradaki evi ben ayarladım. Tabii onu da ziyaret etmek çok önemli. Ee, gidip geliyordum zaten, yazları oturuyordum. Ee, pandemiden sonra dedim gitmeyeyim, burası çok güzel. Çam havaları mis gibi. Taze yumurta yiyorsun. Şimdi benim evde yok. Ama komşunun evinde var. <laughs> Komşuda pişer, bize de düşer. <laughs> Öyle e, iyi oluyor. Sabah erken gidiyorsun. Yumurtladı mı, yumurtlamadı mı? El sesinden duyuyoruz lan, kırk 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 <laughs> bağırıyorlar. Ondan sonra oldu oldu yumurtladı gel diyorlardı. Gidiyorduk, alıyorduk. E, güzel oluyor. E, doğal yaşamak en güzeli, inanın bana. Doğal yaşamak. Ufak bir bahçemiz var ama akşamlar oturması çok güzel oluyor. Hmm. Güller, sadece çiçekler var. Bir nar ağacım, bir portakal ağacım var, yeter. Otururken şimdi salıncak var. Salıncağın üstünde nar ağacı var. Narlar olduğu zaman da bana kafasına böyle geliyor. <laughs> <laughs> Portakallar da merdiven var. Merdivenden çıkarken portakallar kafana vuruyor. Havası çok güzel. Sabah zaten ezan sesini hemen duyuyorsun. Caminin dibindesin. Ezan sesinden uyanıyorsun. O da ayrı bir güzel duygu. Manevi olarak yani. İnsanın içini rahatlatıyor. Bir güneş doğuyor. Onu seyrediyorsun. O ayrı bir güzel. Akşam olunca da tepsi gibi ay doğuyor. <laughs> Onu da seyrediyorsun. Çok güzel yani, çok güzel. Doğal yiyeceklere dikkat ediyorum. Ee, bol sebze. Sebzeyi çok severim. Bir kere maydanozla limon vazgeçilmez. Hmm. Tabii. Doktorlar da söylüyor zaten. Onları kahvaltıda yemeyi tercih ediyorum. Kahvaltıda Ödemiş'in meşhur güzel zeytinyağı var. Zeytinyağını koyarsın. Biraz zerdeçal koyarsın. Karabiber koyarsın. <laughs> Pul biber koyarsın. Limon da sıktın mı? Ban artık ekmeğe, ban.
Bedia Hanım öyle iştahla anlatıyor ki canımız çekti. Köy hayatı onun enerjisine enerji katmış anlayacağınız. Bir an olsun durmuyor.
Yok yok, öyle bir şey olamaz. Ölürüm. Öyle oturayım dedim mi <laughs> ölürüm, yaşayamam. İnsan kuvvet buldukça hareketli olacaksın. O hareket de insanı biraz dinç tutar. Onun da etkisi var. İşte çok zor yürüyorum ben. Yürümem zor oluyor. Ameliyat geçirdim kaç tane. O zor oluyor ama gene de yürüyorum. <laughs> Gene de yürüyorum. İnat ediyorum, yürüyorum. O da güzel bir şey.
Bedia Akartürk'ü bulmuşken ondan yaşam tavsiyeleri almamak da olmaz tabii. Hem işte hem hayatta başarının sırrını bakın nasıl özetliyor Bedia Hanım.
Vallahi evvela yaptıkları işi tam manasıyla yapmaya çalışsınlar. En güzelini yapmaya çalışsınlar. Baştan savma olmasın. O zaman hem yaptıkları işte muvaffak olurlar, hem de kendilerini dinç tutarlar. Zevk, zevkle yaptın. Ama ne yaparsan yap, önemli değil. Hangi iş olursa olsun. Ama zevkle, severek yapacaksın ki ondan hem zevk alasın hem enerji alasın. Gençlere tavsiyem o. Mesela türkü söyleyenler, şarkı söyleyenler çok çalışması lazım. Ben bir uzun havayı aylarca çalıştığımı bilirim. Ama bilmedin mi? Ya ben, ya olmuyor. En püf noktasına bakacaksın. <laughs> Öyle çabucak öyle derdi. Allah rahmet eylesin Nida Tüfekçi. Hocalarımın bana çok faydası oldu. Nur içinde yatsınlar. Çok faydaları oldu. Derdi ki bir türküyü, bir uzun havayı çalıştığın zaman ağzında adam akıllı pişireceksin ki yavan olmayacak derdi. Şimdi ben türkülerime aşığım biliyorsunuz. Türkülerimi çok severim. Bir titizlik, titizlikle okurum. Aldığım bir türküyü günlerce çalışırım. Ona dikkat ettiğim gibi kendime dikkat ediyorum. Görüntü olarak halkıma iyi gözükmek istiyorum. Bu da normal yani.
Onlara saygımdan oluyor. Halkıma saygımdan, sevgimden oluyor. Bir hata yapmayayım. Üstümde de bir hata olmasın, elbisemde de bir hata olmasın. Titriyorum. Bu da normal yani. Ben onlara ne kadar, halkıma ne kadar saygı, sevgi görürsem onlardan da o enerjiyi alırım. Karşılıklı. İşin bir, biraz sırrı da o. Açık vereyim size. <laughs> Sevgiyle bakarsan sevgi alırsın. Şimdi sevgiyle baktığın zaman halkına, onlar da sana sevgiyle bakacak. Dervişler demiş ya, geçerken kim olursa olsun, çocuk da olsa eğilerek, hürmet ederek geç. O çocuk da ne yapar onu görünce? Toplanır değil mi? İşte bu. Nasıl hareket edersen onu görürsün karşında. Sevgiyle bakmak, şefkatle bakmak, onlardan alacağın enerjiye bağlı. Onlar da sana bakacak, enerjiyi alacaksın. O da çok önemli. Çalışacaksın. Çok çalışacaksın, severek yapacaksın. Severek yaptığın her şey güzel olur.
Kesinlikle vallahi.
Sevgi de öyle değil midir? Her şey öyle.